Yasak Elma dizisinin Çağatay'ı Berk Oktay'la Kuruluş Osman dizisinin Malhun Hatun'u Yıldız Çağrı Atiksoy iki Şubat'ta İzmir'de nişanlanmış.
Allah sizleri mesut etsin.
Atiksoy nişan fotoğraflarını şu mesajla yayınlamıştı. Bereketli ayların başlangıcıyla bizimle başlangıcımız sonsuz olsun sevgilim. iki iki yirmi ikinin gücü ve şifasıyla ellerimiz bir, ruhumuz bir. Dilerim manevi bereket daima bizimle heyecanımızı, mutluluğumuzu paylaşan herkesle olsun.
Balla kaymaz ikimiz, çifte kumru gibiyiz. Biz ayrılamayız ki.
Berk Oktay'la Yıldız Çağrı Atiksoy çifti geçen hafta sonu Murat Dalkılıç'ın konserini izledi.
Derine, derine, daha derine, adını kazı derine. Koparamaz o gülü kimse, sen bile.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bize nişanlandıktan sonra ilk kez mi konser dinleyeceksiniz beraber?
Yok, geçen nereye gittik? Yıldız Tilbe'ye gittik.
Evet, evet, Yıldız Tilbe'ye dinledik.
Evet, Yıldız Tilbe'ye gittik. Bu ikinci olacak.
Evet.
Nasıl geçti peki?
Yıldız Tilbe mi? Nişan mı? Hangisi? <laughs> Hangisini sordun?
Yavaş yavaş gidiyoruz.
<laughs> Daha hangisinden başlayayım?
Sevgililer Günü ve Yıldız Tilbe konseri.
Aa, çok güzel geçti, çok keyifliydi.
Nişan nasıldı peki?
Nişan da güzeldi. Biz aile arasında yaptık.
Evet, sürpriz oldu.
Ee, biraz altmış plus oldu. <laughs> Çünkü pandemiden dolayı çok fazla kişi çağıramadık maalesef. Önlemleri almak adına. O yüzden çok keyifli oldu. Aile arasında tatlı bir nişan oldu.
Güzel oyuncu tüm ısrarlara rağmen nasıl bir evlenme teklifi aldığını açıklamadı.
Sen evlenmekten mi söz ettin?
Evlilik mi? Amanın.
Aynen öyle dedim.
Ne?
Ne?
Evlilik teklifi nasıl gelmişti peki?
Onu söylemem.
Gerçekten.
Onu söylemem. Hayır, onu
Çok sıra dışı bir şey mi?
Onu söylemem. Hayır. O bize özel kalsın. Kıymetli bir gün. Onu söylemek istemem.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Nasıl sustum ama hanım ne diyorsa doğrudur bak. Doğru yolu buldum ben.
Söyleme. Hayır, o bize özel kalsın.
İmzalar atılmadan hemen, İmzalar atılmadan hemen hanım köylü olundu mu?
Yok,
Hocam doğru yolu bulmak gerek tabii.
Hayır, ne ilgisi var? Hayır, estağfurullah.
Berk Oktay sevgilisine olan aşkını dosta düşmana ilan etti.
Size neler hissettirdi peki evlilik teklifi, nişanlanma?
Ya çok keyifli. Ben Çağrı'yla geçirdiğim her an benim için çok keyifli. Çok özel bir kadın benim için çünkü. Ee, her şeyimizi, anımızı dolu dolu güzel güzel yaşıyoruz beraber.
Nişanda iki ünlü oyuncunun annesinin benzerliği de dikkat çekmişti.
Bir de şey çok konuşuldu, annelerinizin benzerliği.
Evet.
Evet.
Hakikaten öyle. Çok benziyorlar.
Çok mu benziyorlar?
Vallahi benziyorlar.
Ya onu Çağrı keşfetti aslında.
Fotoğraf koydum zaten.
Fotoğrafı çekti. Dedi ki bakar mısın ne kadar çok benziyorlar.
Ay şimdi ikisinin saç boyası da aynı şu an.
Şok yaşadım.
O yüzden aşırı benziyor. İkisi de beyaz tenli.
Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy düğün tarihi ve yeriyle ilgili bilgi verdi.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Düğün hazırlıkları başladı mı? Tarih belli oldu mu?
Tarih daha belli değil ama biz Eylül gibi falan düşünüyoruz kısmetse. Ee, ikimiz de çalışıyoruz biliyorsunuz. O yüzden e, çok yoğun çalışıyoruz.
Evet, çok yoğun.
Ondan dolayı bakalım bir şekilde bir denk getirip e, hazırlığımızı yapacağız.
Evet, sezon ortasında evlenmek biraz zor oluyor bizler açısından. Hani bu yoğunlukta çalışırken. O yüzden büyük ihtimal Ağustos, Eylül gibi düşünüyoruz.
İstanbul'da mı olacak peki? Nasıl bir düğün olacak?
Ya ya İstanbul ya İ- İzmir tarafı ya ya İstanbul ya Alaçatı istiyoruz aslında.
Evet.
Ee, ona da işte gidişata göre karar vereceğiz bakalım kısmet neresiyse. Zaten hep beraber oluruz orada inşallah.
O da aile arasında olmayacak değil mi? Onu diyecektim.
Ha? Yok.
Hayır canım o, <laughs> o zaman biraz daha rahatlarız diye düşünüyorum.
Ya tabii. Ha ya bilemeyiz tabii, Allah korusun bu pandemi şartlarından bir şey daha olmaz inşallah da hani ona göre şekil alacağız tabii ki de.
Evet, gerçi bilemeyiz.
Bunu bile korkarak yaptık, hani aile büyüklerini o kadar çağırdık ettik bir yerde.
Tabii tabii. Tabii. Ya ben de kuzen çok.
Ha.
yirmi altı kuzenim var benim. Şimdi birini çağır birini çağırma olmuyor. O yüzden dedik ki kimse.
O zaman takılar iyi olacak.
<laughs> Bak ya.
<laughs> Lan oğlum.
İyi eğlenceler.
Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hazırım razıyım dünden, varım her şeyine senin ben.